Çok yanlış bir tutum. Hem partimizi satmış oldu hem belediyemizi. Yani çok yanlış bir tutum. Hiç onaylamıyoruz. Yani olmaması gereken bir şeydi. Sırf ranta mı çalışıyor bu belediye başkanları? İnsanın aklına her türlü şey gelebiliyor yani.
Peki bu durum Aydın'da neleri değiştirir?
Aydın'da neleri değiştirebilir? Şimdi AK Parti'ye geçti, kesin olarak geçtiği için AK Parti'ye hizmet edecekler. Bunun yanı sıra işte burası turizm memleketi. En çok oyu da CHP'den almıştı zaten 5 yıllık bir seçimden sonra. Artık herhalde büyük bir ihtimal tekrardan seçime giremeyeceğini mi düşündü? Yoksa artık ne düşündüklerini bilemiyorum. Fakat yanlış bir tutum. Hiç kimse onaylamıyor. Ve çevreyi de görüyorsunuz. Hiçbir hizmet yok, hiçbir bakım yok. Turizm zaten öldü gidiyor. Buranın çok büyük bir potansiyeli vardı önceki yıllarda olsun. Sürekli mesela turizm yöresi buralar. Yani AK Parti, yani hizmet getirsin AK Parti olsun ama hizmet yok. Hizmet olmayınca da onaylamıyoruz. Biz onu çünkü CHP'liler olarak tuttuk, oyumuzu verdik. Bizde şimdi çok büyük bir güven kaybı oldu. O CHP'li belediyelerden hepsinden güven kaybımız oldu.